Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ah, uzun zamandır görüşemiyoruz. Burada da yeni bir yer açılıyor sanırım. Züccaciye, hediyelik eşya, mutfak vesaire plastik ürünleri. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün saat 12.30 gibi falan gittim işe arkadaşlar. Kazım'ın yani eşimin ayağıyla alakalı doktora gitmemiz gerekiyordu. Doktor cuma günü kontrole çağırmıştı. Gittik. Ayağında bayağı ödem oluşmuş. Pansumanını falan değiştirdi. Biraz daha ince sardı. Çünkü bir öncekinde ayağının tabanına silikon tabanlar falan yapmıştı. Bu sefer bakın burada böyle bir güzel bir ayakkabıcımız var. Önceden çok alıyordum buradan da. Şimdi çok pahalı geliyor. Neyse. Silikonları falan çıkardılar. Bakalım işte. Bu arada Trendyol'dan birkaç tane alışveriş yapmıştım ama onları koyamadım. Dedim ya tam Kazım'ın ameliyat zamanında denk geldi kıyafetler falan. Öyle. Kendime eşortman aldım, derini aldım. Kazım'a üst aldık. Kapşonlu üst. Arkadaşlar ama benim bir tane almış olduğum eşortmanda iğne dikiş sıkıntısı vardı. Daha aynı gün geldiği gün giydim. Giydiğim gibi de işte bir takım yerlerinden dikişler delik delik olmaya başladı. O yüzden onu Trendyol'a geri gönderdim. Diğer buz mavisi aldığım çok güzel çıktı. Bayağı da kalın. Ben de aslında çok kalın sevmem ama öyle denk gelmiş almışım. O yüzden boşuna demiyorlar bakmadan görmeden alma diye. Gerçekten de doğru. Minnak çocuklar var. Derin de çok istiyor dışarı çıkmak. Derinle alakalı bir şey anlatacağım ama önce şuradaki kuru yemişe bir girmem gerekiyor. Bir saniye.
Evet, anlatmaya başlayabilirim. Şimdi arkadaşlar, Derin 2-3 gündür anne kulağım ağrıyor, anne kulağım ağrıyor deyip duruyor, sol kulağı. Ben de bugün Kazım'la beraber hastaneye gidiyorum diye şey dedim. Kızım gel dedim, o zaman seni de bir kulak burun boğaza götüreyim. Bir baktıralım, hani olur ya. <clears throat> Bazen iltihap oluyor, bir şey oluyor. Ağrı yapıyor. Sonuçta bilemeyiz. Çok şükür artık 6 yaşında bir yere ağrıdığı zaman söyleyebiliyor. Neyse doktora gittik. Sağ kulağa baktı, sıkıntı yok, gayet iyi dedi. Sol kulağa bir baktı. Ya bu kurşun kalemlerle boyama falan yapıyorlar ya, sen al herhalde yok mok diyor. Gerçi ben Derine inanıyorum ama nasıl yaptı bilmiyorum. O kurşun kalemin ucu, kalem ucu kırılmış, kulağın içinde kalmış. O da haliyle içeride yavaş yavaş hem ağrı yapmaya başlamış. Yavaş yavaş hani biraz daha kalmış olsaymış, henüz çok erken fark etmişiz biz. Kalmış olsaydı doktor diyor iltihap da yapardı, farklı şeylere de sebep olabilirdi diyor. Sonuçta bu kulaktan beyne falan gittiği için sıkıntı olabilirdi dedi. Neyse biz o kulağın içindeki o kalem ucunu çıkarana kadar, tabii biz onu çıkarana kadar kalem ucu olduğunu bilmiyorduk. Mavi bir şey var ama ne olduğu belli değil. Neyse onu çıkarana kadar zaten Derinin doktor fobisi var. Canımızı çıkardı ya. <laughs> Ağla ağla ağla, kucağımda durmuyor. Zavallı Kazım o ayağıyla ayakta durmuş, bir yandan onu tutmaya çalışıyor falan. Neyse hallettik falan ama ay diyorum ya, ne bana sorun. O kadar hem üzüldüm ağladığı için hem de sinirlerim bozuldu. İki duygu bir arada yaşadım. Ay vallahi sizinle de sohbet etmeyeli o kadar uzun süre olmuş ki bayağıdır video yüklemediğimin farkındayım. Bir geçenlerde hastane videosu yükledim. Hepinizi çok özlemişim. <laughs> Çok videolarım izlenen bir video şeyim yok ama olsun. <clears throat> Aslında markete gidip alışveriş yapmam lazım. Ama ayaklarımın üstüne basamıyorum. O kadar yoruldum bugün. Oraya koş buraya koş derken. <coughs> Ekmek alacağım. Ondan sonra da doğru evcağızıma.
Yedin ömrümü yedin, beni de düşünmedin. Bugün de kuzenim Canan'ı aradım. Ay öyle bir özlemişim ki sesini. Baya hani aslında birkaç haftadır konuşmuyoruz ama Canan'ım özlüyorum ya. Bir denem benim, bir denem. Bir araya gelemiyoruz ki beraber video çekip koyalım. Yazın birkaç tane videomuz var öyle. Ama şu korona illeti yüzünden Allah'ım ya Rabbim bela okumak istemiyorum. Kuzenimle bile görüşemiyorum, engel.
Her şey yok diyorsun ya. Sanki bir şey var orada.
Neyse arkadaşlar, ben bir fırına gideyim. Herkesin yemeğini verdikten sonra belki yine görüşürüz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Yarın bir de iş var değil mi? Artık yasaklar kalktı. Arkadaşlar bahsetmiş olduğum eşortman derinin ki bu.
Anne
Bundan birkaç tane aldık. Ne rengini aldık Derin? Süt kahvesini aldık arkadaşlar. Böyle cepli. Bir de böyle yeşil, su yeşili rengini aldık.
Evet,
bu şekilde. Bir de üstündeki şunu aldık. Trendyol'un. Bunlar LC Waikiki'nin ürünü. Şu LC Waikiki. Bu ne anneciğim? Dön bir dakika. Bu da Defacto'nun.
O ben Defacto'yu çok seviyorum.
Sonra kendime de şu eşortmanı aldım arkadaşlar. Kalın demiştim ya, buz mavisi.
Bu arada annem de
Bu da Trendyol'un kendi ürünü. Bu şekilde. Bir tane de kahverengi almıştım ama onu şey yapamadık. Yani nasıl oldu biliyor musunuz? Şu kısımlarında delikler oldu. Sonra şu iç cebinde yırtık oldu falan böyle.
Arkadaşlar
Bir de 70 milyon para vermiştim. Dedim yazık günah yollayayım. Normalde yollamayacaktım da.
Arkadaşlar şu kombinime kaç like gelecek bakalım. Bir de bakalım eğer 100 milyonu geçer.
Bakın arkadaşlar, bir de Derin'in biz her akşam bu kitaplarını yapıyoruz.
Eğer 100 milyonu geçerse arkadaşlar.
Ödevleri. Abartma istersen. 100 milyon hiçbir zaman izlenmedik ki biz. Her akşam bu kitaplardan yapıyoruz. Bakın şimdi biz burada kaldık.
Buradan bile değil.
Burada kaldık arkadaşlar. Futbol oynayan kız da aslında Derin dün akşam tutturdu illa yapalım diye ama iki tane yapmıştık. Bir de yazı yazmak istemedi. Bana yazdıracakmış. Ben de yazmayacağım için kendi mecbur kaldı.
Arkadaşlar bir de ben size yine Babamın kolonyalarını lütfen faizleri yani.
Faizlerin değil onlar.
Neydi?
Neyse arkadaşlar, daha sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz. Gel.
Evet, cumartesi günü geldik oturduk. O diğer dükkanı göstermiştim ya arkadaşlar. Bakın buradaki ofisim duruyor daha. Ofisim duruyor. Yalnız ben yokum içinde şu zaman. Bunu da eve götüreceğim. Burada da bir ofisim var. Ay, çok dağıtmışlar ya. Önüne gelen giriyor içeri. Vallahi bugün cumartesi, bakın geldik. Neye geldik ben de anlamadım ama bunu da şey yapacağım arkadaşlar, eve götüreceğim. Derine balık almayı planlıyorum. Derinin balıklarını koyacağım içine. Bakın burada da bizim diğer arkadaşın balıkları var. Derine de bunlardan almak istiyorum. Bu da. Bu damış. Bomboş bir ofis çekiyoruz Kevser abla.
Ya.
Bu da bizim patronun diğer ofisi. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Bay bay.